Duble yollar konusunda son olarak Isparta-Konya yolu ile ilgili açıklamalar yaptı. Bakan Yıldırım, hedefin 2023 olduğunu söyledi ve iki alternatif saydı.
Isparta Konya için iki tane düşüncemiz var. Bir, efendim Şarki Karaağaç, Akşehir üzerinden Konya aksına bağlanmak. Yani Kuzeydoğu bağlantısı. Bu bağlantıyla ilgili bunu biraz 2023 hedeflerinde planlıyoruz. Planımız öyle. Bir başka planımız ise Isparta Aksu üzerinden Beyşehir'in güneyinde Yenişarbademli üzerinden Beyşehir'e bağlanıyor. Çünkü Beyşehir yolu Konya'ya kadar bölünmüş yol olarak devam ediyor. O aslında şeyden de Derebucak'tan sonra Antalya'ya da bölünmüş değil ama yolu iyileştirilmesi olarak devam edecek. Dolayısıyla bu parçayı bağladığımız zaman Isparta'nın iki tane Konya'ya bağlantısı olacak.